Kahramanmaraş'a bakacak olursak orada da yine tarihi kapalı çarşımız ve Demirciler Çarşısı da aslına uygun bir şekilde tarihi yapılar burada da ihya ediliyor. Nerede tarihimizi, kültürümüzü, benliğimizi temsil eden yapı varsa o yapıları koruyarak gelecek nesillere aktarmak adına bu çalışmaları yürütüyoruz. Adıyaman'da da hem tarihi meydan projemizi hem de beş asırlık Ulu Camimizi yeniden inşa faaliyetlerini burada da yürütüyoruz. Aslında deprem bölgesinde sadece yeni şehirler inşa etmiyoruz. Bu kapsamda hem ülkemizin hem de insanlığın ortak mirası olan tarihi yapılarımızı da büyük bir özenle korumaya gayret gösteriyoruz. Kıymetli dostlar, sunumda da gördüğünüz üzere böylesi büyük bir felaketinden kalkmak hiçbir ülke için kolay değil. Bugün dünyanın tüm ülkeleri doğal afetler sonrası yeniden inşa süreçlerini tartışmaktadır. Çünkü afet sonrası toparlanma süreci çok geniş, çok kapsamlı, e, açıkçası çok da zordur. E, burada on bir bin kilometreyi bulan altyapı faaliyetlerinden konut üretimine, e, sosyal çöküşün toparlanmasından afet bölgelerinin ekonomisinin, istihdamının yeniden iyileştirilmesine kadar çok boyutlu bir süreçten bahsediyoruz. E, büyük bir gururla söyleyebiliriz ki biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye olarak bu zoru başardık. Ve bu başarı sadece ekonomik bir başarı değil, ciddi bir organizasyon ve doğru bir yönetişim başarısı aynı zamanda. Bu yönüyle hükümet olarak belediyelerimizle ve sivil toplumlarımızla olağanüstü bir koordinasyon örneği gösterdik. Hala da bu bakış açısıyla çalışıyoruz. Geldiğimizde bütün başkanlarımızı, tüm sivil toplum örgütlerimizi dinliyor, taleplerini alıyor ve hep birlikte bu süreci yürütmeye çalışıyoruz. Ve deprem bölgesinde yalnızca hasarlı binaların yerine yenilerini yapmadık. Bununla birlikte zemin etütlerine dayalı olarak detaylı bir planlama yaptık ve binalarımızı riskli durumdan uzaklaştırdık ve çağın en güzel şehircilik modellerini yine uygulamaya gayret gösterdik. Toplantının başında da ifade ettiğim gibi Türkiye olarak burada saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretiyoruz. Hızlıyız ama hiçbir şekilde kaliteden de ödün vermiyoruz. Hepsi kaliteli. Yani iklim değişikliğine uyumlu, ısı yalıtımlı, kendi enerjisini üreten, e, güneşten istifade edip ortak aydınlatmasını yine karşılayabilen e, Neredeyse sıfır enerjili bina diyeceğimiz bir bakış açısıyla yürütüyoruz. E, sadece inşaat hızıyla değil, burada hız ve kalite arasındaki dengeyi de sağlamaya gayret gösteriyoruz. Biz bu hızlı, kaliteli ve yüksek sayıda konut üretimimizi de tüm dünyayla paylaşmaya hazırız. Bugün tüm dünya ülkeleriyle Türkiye bu anlamdaki birikimini, tecrübesini, kalitesini paylaşmaya hazırdır. Ben bunu tüm mevkidaşlarıma söylüyorum, görüştüğüm tüm bakan arkadaşlarımıza bunu söylüyorum. İnşallah Türkiye bu bilgisini, birikimini hem Suriye'nin anneleri için hem Gazze'nin yavruları için kullanmaya hazırdır ve bu manada da her türlü desteği inşallah vereceğiz. Tabii şunu da son olarak ifade etmek isterim ki bir taraftan deprem bölgesini ayağa kaldırırken bir taraftan da depreme hazırlıklı hale getirmek için ve vatandaşlarımızın ev sahibi olması için çok önemli sosyal konut projeleri yürütüyoruz. Bu kapsamda bugüne kadar bir milyon yedi yüz elli bin konutu iki bin iki yılından bugüne yaptık, vatandaşımıza teslim ettik. Bunlar sosyal konut. Evi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için yapmış olduğumuz konutlarımız. TOKİ Başkanlığımız eliyle bu süreci yürütüyoruz ve şimdi de işte bu deprem bölgesinde kazandığımız birikimi, tecrübeyi seksen bir ilimize yayıyoruz ve bunun için de Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı Türkiye Yüzyılı'nın en büyük konut projesini başlattık. Bu projeyle birlikte beş yüz bin yeni sosyal konutumuzu seksen bir ilimize, ilçelerimize yapıyoruz. Bu projeyle tüm dünyada aslında gerileyen sosyal devlet anlayışına Türkiye olarak yeni bir soluk getiriyoruz. İnanıyorum ki asrın inşasında yazmış olduğumuz bu başarı öyküsünü yüzyılın konut projesiyle daha da yukarıya taşıyacağız. Bu filmi aslında sesli izleyebilirsek e, izleyelim. Bakın.
Asrın felaketiyle sarsıldı Anadolu'muzun kalbi. Yıkılan yuvalar, yitirilen canlar, susan anılar. Önce umut ayağa kalktı. Tek tek sardı sarsılan bedenleri. Devlet millet tek yürekti artık.
Şantiyeler kuruldu umudun yuvası için. Her temel, her tuğla ayağa kalkmanın sembolü oldu. En doğru zeminleri, en güvenli konutlar doldurdu. Devletin güçlü kolları sağlam yuvalarla sardı geride kalanları. üç yüz bin yuva tamamlandı. Asrın felaketi, asrın inşa seferberliğine döndü. Bu umutla yıl sonunda dört yüz elli üç bininci yuvamızı tamamlayana kadar durmayacağız.
Ben e, bu duygularla sözlerime son verirken sizlerin sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Tüm bu eserlerin inşasında, projelerin, bu çalışmaların inşasında öncü olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten şükranlarımı sunmak istiyorum. Çünkü e, kolay değil böyle bir süreci yürütmek. Yine bize destek veren valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımıza, siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, bu süreci beraber başlattık, beraber yürüttük. E, buradan canlı yayınlar yaptınız. Buradan e, durumun vahametini aslında tüm milletimize göstermeye çalıştınız. E, çok şükür ki bugün bu durumdayız. E, artık e, tünelin ucunu gördük. E, milletimize yeni şehirlerimizi, yeni ilçelerimizi hep birlikte kazandırdık. Tabii ben Türkiye olarak altı Şubat iki bin yirmi üç sabahı itibariyle yaptığımız tüm bu çalışmaların da tüm dünyaya örnek olmasını, afetlerle mücadele eden ülkelere ilham vermesini diliyorum. Bir kez daha buraya katılım gösteren, toplantımıza teşrif eden tüm basın mensuplarımıza, arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.